Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Başlangıç olarak ilk başta salat ve selam getirelim Yüce Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü konumuz ailesini kıskanmayan, edebine göre giyinmeyip eşini, kızını veya kız kardeşini dışarıda serbestçe, açık saçık istedikleri şekilde giyinmelerine, istediklerini yapmaya müsaade edip hiç kıskanmayan kişi, biliyor musun senin bu yaptığına deyyus denilir. Deyyus kimdir? Kendi ehli, karısı ve yakınları için kavadlık yapan, yani başkalarının onlarla buluşmasına aracılık eden ve ehlini kıskanmayan kimse olduğu anlatılır. Deyyus ve deybus gözü önünde başka erkeklerin mahremlerinin yanına girdiği kimsedir. Bu tavırla o sanki nefsini bunu yumuşatmış, ikna etmiş ve onu zelil kılmış demektir. Yani kelimenin aslıyla irtibatı budur. Zinayı kendisinde, ailesinde görmekten razı olan, onların zina yapmasından razı olup hiçbir şey demez. İşte deyyus budur. Ailesinde şer, günah, kötülük, fuhşiyatı ister ve onları bu fiillere yakınlaştırır. Dilsiz sağır olur, onları bu işe yakınlaştırır ve para alır. Dünya ve ahirette Allah Subhanahu ve Teala'dan sağlık, sıhhat ve afiyet temenni ediyoruz. Fakat Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu deyyus hakkında ne buyurdu? Neden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem deyyus cennete giremez, kokusunu dahi alamaz buyurdu? Allah'ın izniyle bu videoda öğreneceğiz. Videoyu beğenip hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Deyyus karısının ya da kendisine çok yakın bir kadının namussuzluğuna, erkeklerle düşüp kalkmasına göz yuman, aldırmayan kimsedir. Dışarıda eşi açık saçık gezip erkeklerin eşine bakışına aldırış etmeyip kıskanmayan, bu durumdan rahatsız olmayan kişidir. Kişi ailesinin namusuyla görevlidir. Onları koruyup kollamak namuslarından, iffetlerinden sorumludur. Onların iffetini şerden, pisliklerden ve tüm kötü fuhşiyatlardan koruyup edep ahlak çerçevesinde yetiştirip bu uğurda ölürse şehittir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Men kutile dune ehlihi fehuve şehid. Ailesini savunurken öldürülen kişi şehittir. Sünnette deyyusun tarifi şöyle gelmiştir. Ailesini kötülüğe sevk edip ailesine gelen kişilerle de ilgilenmeyen. Ahmed bin Hanbel İbn Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Thelâthetun kad harramallahu aleyhimul cenneh mudminul hamr vel âk ve'd-deyyûth ellezî yuqirrul hubse fî ehlihi.
Şu üç kişiye Allah Celle Celaluhu cenneti haram kılmıştır. İçki bağımlısı olan alkolik, asi ve deyyus olan, ailesine kötülüğü kabullenen kişi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam deyyusun cennete giremeyeceğini, Allah'ın ona kıyamet günü bakmayacağını açıklamıştır. Nesai İbn Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. ثَلَاثَةٌ لَا يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ وَلَا يَنْظُرُ اللّٰهُ اِلَيْهِمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ الْعَاقُ وَالِدَيْهِ وَالْمَرْأَةُ الْمُتَرْجِلَةُ الْمُتَشَبِّهَةُ بِالرِّجَالِ وَالدَّيُّوث. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam buyurdular ki üç kimse cennete giremez ve Allah kıyamet günü onlara nazar etmez. Ana babasına isyan eden kimse, erkeklere benzeyen kadın ve karısına kötülük yapılmasına razı olan kimse. Bazı alimler mutlak olarak deyyusluğu helalleştirenin cennete giremeyeceğini, çünkü bu fahşiyatı helalleştirmek onu İslam'dan çıkarır. Bu sebeple cennete girmek ona haram olur buyururlar. Allah muhafaza. Deyyus İlk başta cennete girmesi haramdır. Cehenneme girer, günahların cezasını çeker. Daha sonra Allah'ın fazla keremi ve rahmetiyle cennete girer. Ya da Allah ona rahmet eder, onu ateşten korur, ateşe girmez. Fakat cennete ilk girenlerden olmaz. Bu vaat, bu fuhşiyatı yapıp da tövbe etmeden ölen kişi içindir. Şayet tövbe ederse Allah'ın rahmeti geniştir. Allah affedicidir. Deyyus ailesinde kızı, eşi ya da kız kardeşini zina ettiğini gören ya da fuhşiyatta dışarıda açık saçık giyinmeleri, ailesinde kötü sözler, fiiller görüp susan kişidir. Ya da eşini, kızını, ailesini zinaya sürükleyip çıplak erkekleri görmeleri, masiyetlere terk etmesidir. Şarkı, müzik aletleri dinlemek deyyusluk değildir fakat deyyusluğa yol açıyor, kişiyi bozuyor, kötülüğe vesile oluyor. Allah muhafaza. Medyada sözde bir Müslüman karakterini oynamak için ilk başta başlayıp da sonradan kötü sahneleri çekip kötü yola düşüyor. Deyyusluğa sebep olan en büyük etken insanların gözü önünde karşı cinsten biriyle öpüşmek, rahatsız edici şarkılar söyleyip maskaralılık yapıp ve bu kişileri parlatmak, yaptığı işlerin güç ve kudret olduklarını söyleyen kişidir. Kişinin karısı oyunculuk için gidip de karşı cinsten olan birini eşine yaklaşmadığı kadar ortamda erkeklerle yaklaşıp iç iç olması da deyyusluktur. Kişi eşini milyonların önüne açık saçık çıkarıp da velev ki borcundan ya da büyük bir sevap işlemek için paraya ihtiyacı olsa bile, çocukları aç kalmış olsa bile bu durumda ailesinden birini milyonlara seyrettirmek deyyusluktur. Dinde asıl olan kıskanmaktır. Kıskanmayanın dini yoktur. Kıskançlık kalpten tüm uzuvlara ulaşan bir duygudur. Kişi kıskançlık duygusunu yitirmişse kalbi ölür, azaları ölür.
Kıskançlık bedende kuvvet güç gibidir. Kişi kuvvetli güçlü olmazsa bedeni bitkin zayıf düşer, hasta olur, devasız kalır. Kalpte kıskançlık olmazsa helak olur. İmam Ebu Hanife Hazretleri kadın evden sebepsiz çıkar, kocası da engellemezse deyyustur buyurmuşlardır. Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle buyurdular. Ey insanlar! Eşlerinizin çarşıda gülüp şakalaşma yaptıkları bana ulaştı. Bundan hiç utanmıyor musunuz? Kıskanmıyor musunuz? Kıskanmayanda hayır yoktur. Peki deyyusa tövbe var mıdır? Tövbe etse kabul olur mu? Evet. Çünkü Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de tüm günahları affettiğini buyurmuştur. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu Zümer suresinde elli üçüncü ayetinde şöyle buyurmuştur. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah innallaha yaghfiru'z-zunube cemi'a innehu huvel gafurur rahim. De ki Allah şöyle buyuruyor. Ey kendi aleyhlerine olarak günahta haddi aşan kullarım, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Allah dilerse bütün günahları bağışlar. Doğrusu o çok bağışlayıcı, çok merhametlidir. Ailesinde bu kötü fiilleri, fuhşiyatı gören kişinin onları uyarması, Allah'a davet edip ibadet etmelerini söylemesi, Allah'a itaat etmelerini emretmesi gerekir. Rabbimizden kendimize, tüm Müslüman mümin olan herkese mağfiret, merhamet talep ediyoruz. Allah'ım bilmediklerimizi bizlere öğret, bildiklerimizle amel etmeyi bize nasip eyle. İlmimizi artır, zikrini, ibadetini yaşamakta bize yardım eyle. Salih amellerimizi kabul eyle. Bizleri tevhidin ve Resulün sallallahu aleyhi ve sellem sünneti üzere sabit eyle. Sana varıncaya dek Allah'ım dünya ve ahirette doğru söz üzere bizleri sabit eyle. Amellerimizi kabul, niyetlerimizi halis, sonumuzu hayır eyle. Ey merhametlilerin en merhametlisi, bizleri sorgusuz azapsız cennetine girenlerden eyle. Şüphesiz Allah her şeyi en iyi bilendir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, âli ve ashabına salat ve selam olsun.